Değerli başkanım, Sayın Yönetim Kurulu, değerli divan. Ben demin değerli arkadaşımızı çok can kulağıyla dinledim. Ta Bankalar Birliği'ne kadar. Onun dışında da hangi gazeteyi okuyorsa bir kere onu da öğrenmek istiyorum. Bizim bu kadar şampiyonluğumuz vardı herhalde, ben bilmiyordum. E, demek ki amatör şubelerde kendimizi başarılı addetmemiz gerektiğini söyledi demek ki kardeşim. E, Zaimoğlu ismini <laughs> unuttuğum için dedim, yoksa isimsiz konuşmam. Şimdi gelelim şu Bankalar Birliği Anlaşması'na. Biz Bankalar Birliği Anlaşması'nı yaparken birincisi zevkten yapmadık. O gün tek çıkış yolu oydu. İkincisi yapılması gerekiyordu ve üç kulübede, ben ikisinin ismini zikretmiyorum. Suyun öbür yanı, şu yanı, bu yanı falan hiç demiyorum. İsimleri bile benim için önemsiz. Yapılması gereken bir anlaşmaydı gün için. Şimdi bakın. Faiz dediğiniz şey nominal bir rakamdır. Günün faiz şartlarına bağlı. Çünkü ben o anlaşmayı ben yaptığım için herkesten iyi biliyorum yani rahmetli başkan. Birkaç tane de arkadaşım var. Şimdi isim isim saymayacağım. Dolayısıyla bana kimse gelip de burada finans falan anlatmasın. Faiz denen şey, ödenen şey bir nominal rakamdır. Günlük şartlarda bu kırk altıda olabilir. O zaman ödediğimiz faiz başkanımın dediği gibi bir milyar olabilir. dokuz olur, üç yüz milyon olur, fark etmez. Neticesinde bir rakamdır. Bir faiz nasıl, bir kredi nasıl kapatılır? Karşılığındaki parayı getirirsiniz, bankaya verirsiniz. Early termination fee, yani erken kapama cezası da var olaraktan çıkarsınız. Çünkü bankası o parayı bağlamıştır. Sizin çıkmanızın bir ekstra bir cezai faizi vardır. Bunu da öder, çıkarsınız. Yani demek oluyor ki sizin o anlaşmadan çıkmanız için bu parayı yaratıp gidip bankaya vermeniz lazım. Doğru mu? Doğru değil mi? Hocam doğru. Heh. Şimdi ben de diyorum ki bu anlaşmaya, biz bu anlaşmadan çıkacağımıza o parayı getirin, biz idare edelim bildiğimiz kadarıyla. Çünkü o anlaşmanın şu andaki faizi Türkiye'nin en düşük faizi olan gösterge benchmark dediğimiz T L R F yirminin üzerinde çıktıktan sonra faiz, başkanım hatırlıyorsunuz spread bir buçuğa indi değil mi şimdi? Spread bir buçuğa indi. T L R F iken bir buçuk, bir buçuğa, bir.
Şimdi bir.
Yani demek oluyor ki dün ya da bugün işte fixlenen T L R F'de yüzde kırk altılar civarında olduğu zaman biz nereye geliyoruz? kırk yediye. Bizim eğer o paramız varsa bu faizi kapatabilecek, bu krediyi kapatacak, biz bu paradan para kazanırız. Şimdi Bankalar Birliği Anlaşması'nın tek nedeni bizim o günkü Darboğaz'dan bizim ve öteki diğer iki kulübün çıkmasının amacının dışında bu bize financial fair play anlamında da büyük bir yol kat ettirtti. Öyle kimse kafasına göre gelip de parayı harcayamadı. Bu önemli bir etken. Çünkü ben U E F A'ya giden, Nyon'a giden dört kişiden biriydim. Bizi karşıladıkları U masada sadece bize zil, Bütün Türkiye'den gelenlere siz Türkiye'den geliyorsunuz, bize bir, bir türlü yalan anlatıyorsunuz ama hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz dediler. yüz kırk yedi milyon zararın üzerine Financial Fair Play'den çıkmak üzere gittiğimiz için. Bence esasında bu Türkiye'nin I M F anlaşmalarına benziyor eskiden mecbur kaldığımız. Birazcık mali disiplin öğretiliyor kulüplere, hepimize. Dolayısıyla benim tek dediğim şey, tebrik ediyorum e, Sayın Zaimoğlu'nu anlattı. Bu amatör şubede benim gerçekten bu kadar bilgim yoktu. Ee, inşallah daha yakından ilgileneceğim. Ee, ama e, iş finance, finans tarafına geldiği zaman ve benim yaptığım bir anlaşma, yani benim başında olduğum bir anlaşma yapılırken bildiğim şeyleri eleştirmek değil, söyleyebilirsin. Ama lütfen faiz bir milyara çıkmış, ikiye çıkmış, üçe çıkmış değil. Faiz on milyarda olabilir. Öbür taraftan sen bu işten ne kazanıyorsun, ne kazandırabiliyorsun. Demek oluyor ki biz her faiz döneminde spread'i kendi lehimize çalıştırabilip para da kazanırız. Bu anlaşmadan da çıkmayız. Bu anlaşmada da hala da mali disiplin içerisinde devam etmeye çalışırız. Bankalar Birliği Anlaşması'nın ana temeli de bu idi ve budur. Ama eğer tabii yani bizim <laughs> birkaç tane ibra almadığımız iki tane falan olduğu için hatırlayamıyorum şimdi hangisi. Bir tanesi bu galiba zannedersem Bankalar Birliği'ydi ama kurtuluştu. Diğeri de hiç unutmuyorum, genel kurul izni olmadan satılan Florya'yı aynı fiyatla iki sene sonra imarlı şekilde geri almaktı. Bugün Florya Galatasaray'ın kurtuluş projesi. Benim şimdi bütün buraya falan girecek hiç derdim yok. Ben şu andaki hiçbir şeyle konuşmak için gelmedim. Sayın Divan Başkanım'dan da özür diliyorum. Ama iş hani bizim yaptığımıza gelip de Bankalar Birliği'ne tüy demeye gelince de, yani davranmak zorunda kaldım. Çünkü buraya gelen isteyenle, yani Galatasaray Lisesi'nin sevgili ekonomist şeyi e, Daren'le bile bunu konuşabilirim. Eğer benim bu parayı kapatacak param varsa ben bu işten kar ederim. Artı spread yaratırım. Ben garanti ediyorum bunu da ayrıca. Teşekkür ederim. Deminki karışmam için de özür dilerim senden.